Mayo bedeni nasıl ölçülür? Mayo ve bikini denemek biraz zahmetli. Denemeden alışveriş yapmak için tahmin yürütmenize gerek yok. Bedeninizi doğru ölçün. Denemek zorunda kalmadan bedeninize uygun olanı seçin. İşte tam senlik mayo ölçüm ipuçları. Kıyafetlerinin üzerinden ölçüm yapmamalısın. Doğru sonucu vermeyecektir. Kullanacağın mezuranın düzgün olduğuna emin ol. Ölçüm yaparken mutlaka sabit dur. Mezuranın kaymamasına dikkat et. Tek başınaysan ayna önünde olmanı öneririz. Ya da bir arkadaşının yardımını alabilirsin. Ölçüm yaparken nefesini içinde tutmamalısın. Normal nefes alırken çıkan sonuç senin için en uygun beden. Peki mayo ölçümünü nasıl yapmalı? Göğüs çevresi ölçümü için mezurayı göğsümüzün en dolgun yerinden geçecek ve yere paralel olacak şekilde dolandırın. Ölçüsünü alın. Belin ölçüsü bükülme noktalarından geçecek şekilde alınır. Sağa sola eğilerek bu noktaları kolaylıkla bulabilirsin. Kalça ölçüsü alırken bacaklar kapalı olmalı. Mezurayı kalçanın en geniş yerinden geçirmeye dikkat et ve yere paralel bir şekilde dolandır. Böylece basen ölçüne ulaşabilirsin. Üst beden ölçüsü için mezuranı omzunun üstünden başlat, çapraz olacak şekilde bacak arasından geçir. Mezuranın diğer ucunu başladığın noktaya getirdiğinde üst gövde ölçüne ulaşmış olacaksın. Kaliteli ve son moda mayo modelleri şimdi Avon'da. Avon, güzelliğe değer katar.